Herkese merhabalar kıymetli AliO izleyenleri. Bugün sizlere değişik bir video girişi yapacağım. Enteresan bir konu hakkında konuşacağız. Arkadaşlar, ben ve ailem yaklaşık 10 gündür evdeyiz. Çünkü hepimiz 5 kişilik bir aile korona pozitifiz. Korona virüsü bulaştı bize. Evimizde tedavi altına alındık. Karantinadayız. Toplam bu karantina süreci 19 gün sürecek. 10 gününü geride bıraktık. Bu 10 günde birçok şey yaptım. Yani normalde ben 24 saatin işte 12-13 saati falan dışarıda duran bir insan. Bu 10 günde hiç dışarı çıkmadım. Ve 9 gün daha çıkmayacağım. Evde birçok işte kendimi ev işlerine verdim diyebilirim. İşte yemek yapmak, bulaşık yıkamak falan. İşte temizlik yapmak, bu tarz şeyler. Şu an hepimiz iyiyiz. 10 günü geride bıraktık. İlaç tedavimiz bitti. İlk günlerde biraz psikolojik olarak bu videoyu çekmeye hazır değildim. Ama sonradan karar verdim, çekebilirim dedim. Ve böyle bir videoyu başlatalım istedim. Bugünden itibaren her gün, yani dışarı çıkana kadar her gün video çekeceğim. Kısa kısa ve en sonunda bunları bir bütün haline getirip sizlerle paylaşacağım. Umarım yani herhangi bir aksilik, herhangi bir sıkıntı çıkmazsa hepimiz, ailemin hepsi sağlıklı bir şekilde bu hastalığı atlatırsak bu videoyu yayınlarım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şu an kahvaltıyı toparladım ve kahvemi içiyorum. Bu olayın bulaşma olayı, bize gelme olayı nasıl oldu bilemiyoruz. Abim de biraz halsizlik oldu. Aferin oğlum, aferin. Neyse. Arkadaşlar, Abim de biraz halsizlik oldu ve kendisi test yaptırdı. Test sonucu pozitifti, hiç beklemiyorduk. Sonra ailecek biz de gittik, testimizi yaptırdık ve bizim de testlerimiz pozitif çıktı. Test sonuçlarını aynı gün aldık. Yani sabah 9.30'da falan test yaptırdık. Benim testimin sonucu saat gece 12'de falan çıktı. Ertesi gün ilaçlarımız geldi. İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden ilaçlar geldi ve ilaç tedavisine başlandı. 5 günlük bir ilaç tedavisi verildi. Ve 5 günü geride bıraktık. 5 günün ardından 14 günde evde izole bir şekilde yaşayacağız. Yaşayacaksınız dendi yani. Toplam 19 günlük bir süreç. Böyle devam ediyor. Alışveriş işlemini sağ olsun arkadaşlarım yapıyor. Asansöre bırakıyorlar. Biz de yukarıdan asansörden çekiyoruz. Günler geçiyor. Bir şekilde geçecek. Umarım hepimiz çok iyi olacağız. Şu andayız. Çok hafif atlatıyoruz. Yani benim hiçbir şeyim yok diyebiliriz. Yani biraz tat koku olayı bir hafif gitti ama onun dışında herhangi bir şeyim yok benim. Hiç ateşim falan da olmadı. Ailemin diğer fertlerinde de öyle aşırı bir ateş durumu olmadı. 14 yaşında bir kardeşim var ve ona da hiç ilaç vermediler. Dediler ki kendi kendine geçecek. Sadece 19 gün evde kalsın dediler. Herhangi bir ateşi falan çıkarsa parol içsin dediler. Öyle. İnanıyorum. Önemli olan moral. Moral çok önemli bir şey bu hastalıkta. Ondan mütevellit. AliO asla moralini bozamaz. Bozmamalı. Çok güneş var, o yüzden gözlük takıyorum. Yanlış anlamayın yani. Şimdi kahvemi yudumlayacağım. Biraz minik ev temizlikleri yaparım. Bugün bir alışveriş gelecek mesela. Bir liste çıkardım. Mert yapacak alışverişi. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Daha önce Samet yaptı. Emre yaptı. Sağ olsunlar. Canlarım benim ya. Alışveriş geldi. Onu alacağım. Asansörle çekeceğiz onu. Geliyor.
Karantinanın bilmem kaçıncı gününden hepinize selamlar. Bugün çok fena bir video çektim. Yani izole olsak da, koronayla savaşsak da bu YouTube kanalını asla bırakmayacağız. Muhtemelen zaten savaşımız son bulmuştur ya. 11 gün oldu. Herhalde 11, 12 falan. 11-12 günde de hep evdeydik. Videomu çektim. Uzun bir video oldu. Bunu editleyeceğim bu gece. Bir montaja girer o. Dün bir videom yayına girdi. Onu izledim. Uzun uzun baktım kendime. İlginç bir videoymuş. Sonra bugün video çektim. Aa, ne videosuydu o? Skeç tarzı bir şey mi? Güzel yarışma falan. Ardından yemeğe koştum. Yemek yapımı biber dolması yaptık bugün. Şu an ocakta pişiyor kendisi. Merhaba. Biber dolması selam. Efendime söyleyeyim. Öyle evde değişik değişik işler baboli. Hepimiz iyiyiz çok şükür. Günler geçiyor. Yani herhalde benim negatif olmuştur ya Covid'in. Meyve tüketiyoruz. Eğer siz de bir gün Covid olursanız, umarım olmazsınız da. C vitamini, D vitamini, B12 vitamini, magnezyum. Ekstra olarak tüketmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle orta yaşlardaki insanların ve yaşlı insanların bunları tüketmesi gerekiyormuş. Bunları abanıyorsunuz. Yani çünkü Covid tedavisinde işe yarıyormuş, kullanılıyormuş. Biz de evde zaten tükettik bunları. Yani insanlar sokakta geziyorlar. Geziyorlar. Biz de böyle izliyoruz. Böyle camdan bakıyoruz. Aa ne güzel diyoruz. Neyse ki manzaramız var az çok be. Bak ne güzel bisiklete binen gençler. Canlarım benim ya. Şu an saat gecenin bir vakti. Ben bir video montajlıyorum. Muhtemelen cuma, perşembe falan yayına girer bu. Şimdi insanlar bu kostümü görünce biraz şaşıracaklar. Ama bilmiyorlar ki korona kafası. <laughs> Abi bu nedir ya? Bu ne ya?
Evet arkadaşlar, başka bir günle daha birlikteyiz. Bugün biraz temizlik, ev işi falan derken vakit geçti. Saat 5'e çeyrek var. Günler geçiyor, hızlıca akıp gidiyor. Anlamıyorsunuz yani. Çok alıştık belki de, bilmiyorum bu duruma. Hepimiz iyiyiz. Bir sıkıntımız yok. İyiye doğru gidiyoruz, öyle söyleyeyim. Bazılarımızda halsizlik falan oldu da bunlar gayet normal şeyler zaten bu hastalıkta. Sizler de çok dikkat edin. Çünkü bu hastalığın kimin taşıdığı, kimde olduğu, nerede olduğu hiç belli değil. Yani bize zaten nereden bulaştığını hiçbir bilgimiz yok. Yani çünkü çevremizde korona hastası hiç yoktu. Hiç temaslı olduğumuz kişi yoktu yani. Nereden bulaştığının hakkında hiçbir fikrimiz yok. Sürekli maske takıyoruz, dikkat ediyorduk halbuki ama oluyor demek ki yani dikkat ederek de demek ki olacağı varmış, ne diyelim yani. Siz de eğer herhangi bir halsizlik, herhangi bir ateş, işte değişik duygular, ne bileyim mide bulantısı falan böyle bir farklı hissederseniz lütfen test yaptırın. Çünkü korona olabilirsiniz, bilmiyorsunuz yani. Abim kendini halsiz hissetti, değişik bir halsizlik hissetmiş, test yaptırmış. Yani normalde dersin ki ya griptir işte, yorulmuşumdur, işten dolayıdır falan dersin. Test yaptırmış ve pozitif çıktı. Çok şaşırdık işte. Yani siz de böyle eğer şeyler hissediyorsanız bence test yaptırmalısınız yani. Yaptırın abi. Çünkü bilemiyoruz. Hakikaten ben mesela pozitif olduğumu duyunca çok şaşırdım. <laughs> Yani görünce e-nabız uygulamasından. Çünkü pozitife dair hiçbir şey yoktu bende. Yani çok ilginç. Şu sıralar biraz tat koku kaybı gitti mi gitmedi mi, öyle bir değişik bir durum yani. Aslında tat koku alıyorum ama böyle iyi mi alamıyorum falan. Böyle değişik yani. İlginç bir durum. Ama siz de eğer enteresan bir durum hissediyorsanız kendinizde lütfen test yaptırın. Ailenizi, sevdiklerinizi korumak için en azından. Çünkü bu hastalığın kime nasıl tepki vereceği de belli değil. Çok ilginç bir şey. Arkadaşlarımla konuşuyorum. İşte diyorlar adam mesela 30 yaşında biri yakalanmış bu hastalığı. Hiçbir kronik rahatsızlığı yok ve adam hastanede günlerce yatmış. Nefes darlığı falan çekmiş. Yani Allah korusun hakikaten. Ama kimisine de bakıyoruz mesela işte dediğim gibi bende hiçbir şey yok. Çok ilginç. O 30 yaşında adam, ben 24 yaşındayım. Allah korusun ya. İşte dediğim gibi hastalığın kime nasıl tepki vereceği belli değil. O da çok tuhaf yani.
İlginç durumlar ya arkadaşlar. Çok tuhaf. Neyse bakalım, bu video umarım güzel biter, mutlu bir şekilde. Çekiyorum gün gün. Çekmeye çalışıyorum müsait oldukça işte. Şimdi yemeğimizi koyduk ocağa. Akşam yemeği falan yiyeceğiz. Zaten gün bitecek abi. Geçiyor günler. Geçiyor. Evet kıymetli arkadaşlar. Geçen akşam montajını yaptığım video bitti. Uzun bir video oldu. Yani değişik bir video oldu. Kanalımda olmayan bir video. Tuhaf, çok tuhaf. Şu kostüm zaten, <laughs> bu nasıl bir kostüm abi? Ben toplam videoyu 67 dakika çekmişim. Bunu kısalt, kısalt, kısalt. 14 dakikaya kadar düşürdüm. Yani birçok yeri kesip atmak zorunda kaldım. Çünkü o kadar uzun atamazdım. Yani bu videoda birçok delilik var. Ama insanlar niye böyle video çektiğimi, hangi kafayla çektiğimi hiçbir şey bilmeyecekler. Çünkü onu cuma, perşembe yayınlarım muhtemelen. Ama bu korona iken çekilmiş bir videoydu. <laughs> Neler neler ya. Yeni bir günden herkese merhaba. Dostlar, şu an az bir vakit kaldı bitmesine ve hepimiz tamamen toparlandık diyebiliriz. Yani evdekiler iyiler, durumları hiç sıkıntımız yok çok şükür. Ve gayet iyi oldu. Yani muhtemelen negatife dönmüşüzdür diye düşünüyoruz hatta. Çünkü şey diyorlar, herhangi bir semptom devam etmediği takdirde negatife dönmüşsünüzdür diye bir olay varmış. Hep böyle diyorlar doktorlar falan, iletişime geçtiğimiz insanlar. Zaten dediğim gibi belli başlı işte halsizlik falan filan vardı. Ateş çok nadir vardı kimisinde. Ama şu an hiçbir şey kalmadı ve güzel bir şekilde ilerliyoruz. Yani herhalde atlattık. Umarım hiçbir şey olmadan biter ve mutlu bir şekilde izolasyonumuz biter, dışarı çıkabiliriz. Öyle söyleyeyim. Çünkü AliO sıkılıyor. <laughs> Yani geziyorum, tozuyorum evin içinde, bir salona, bir mutfak, mutfak, salon, oda, mutfak falan. Evin içinde bir baygınlık. Ya bu süreçte psikolojinizi de çok iyi korumanız lazım. Çünkü hakikaten psikolojiyi de darlayan bir durum. Yani ve şöyle de bir olayı varmış bu Covid'in. Ama psikolojiyi de çok etkiliyormuş. Yani psikolojiye de bir saldırı var aslında, insan psikolojisine. Öyle bir şey duyduk. Çok şaşırdım. Yani o yüzden umarım olmazsınız da Covid olursanız psikolojinizi koruyun, moralinizi koruyun, enerjinizi koruyun ve başaracağınızı, atlatacağınıza inanın. Atlatacaksınız inşallah.
Yani evde boş vakit çok, işte çeşitli aktiviteler yapıyoruz. Kitap okuma, işte film, dizi, dizi film, ondan da sıkılıyorsun ama. Yani o da bayıyor. Bir süre sonra diyorsun ki ulan başlarım filmine. Diyorsun biraz yemek yapayım. Bir de bu süreçte kilo alınabilir. Abi evde olduğun için ona da ben çok dikkat ediyorum. Evde sürekli evin içinde yürüyorum. Ve bu yürüme olayı da bayağı adım oluyor. İşte kaç adım? Geçen bakmıştım. Bir 5-6 bin adım atıyorum evin içinde. Normalde evin içinde böyle bir adım atılmaz yani. Ne bileyim, atmıyorumdur herhalde. Bu süreçte ama atıyorum ve yediklerime de dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü kilo alırsam üzülürüm. Kilo almadan sağlıklı bir şekilde komple bitireceğiz. İnşallah. Yani bu süreç böyle geçiyor. Başka ne anlatabilirim? İşte bugün biraz Pamuk'la oynadık. Onun kafesini temizledik. Pamuk kuşum, muhabbet kuşu konuşabiliyor. Onunla işte vakit geçirdik falan. Geçiyor abi. Bir şekilde yapacak bir iş bulun. Yani bulun derken buluyorsunuz ve zamanı geçiriyorsunuz. Yeter ki sağlıklı, huzurlu bir şekilde olun. Yani evet, bilinmeyen bir şey. Yani doktorların da birçoğu belki ya bilmiyorum. Geçen sağlık ocağını aradık mesela bir şey sormak için. İlk gün bize sağlık ocağı aradı. Dedi ki işte normalde biz hastaları her gün arıyoruz ama sizi her gün aramayalım. Rahatsız etmek istemiyoruz. Herhangi bir soracağınız bir şey olursa bizi arayabilirsiniz dediler. Dedik okey, çok teşekkür ederiz falan, kapattık. Bir şey için aradık. Dün mü herhalde. Neyse aradık. İşte soracağımız soruyu yöneltiyoruz karşı tarafa. Hemşire midir bilmiyorum. Sağlık ocağında çalışan bir görevli. Kadın dedi ki bize Covid olabilirsiniz. Nasıl ya? Aa, ciddi misin dedik. Hakikaten mi? <laughs> Abi çünkü çok saçma. İlk pozitif çıktığımız gün arıyorlar bizi. Diyorlar ki işte her gün aramayacağız. Siz ama soracağınız bir şey olursa arayın. Arıyoruz. Diyorlar ki Covid olabilirsiniz. Abi telefonun başında da şey dedik ha. Ya biz pozitifiz zaten, aramıştınız bizi falan. Kadın en son diyor ki Covid olabilirsiniz, biz sağlık kurumuna başvurun. Dedim okey, bravo, çok güzel, sağlık ocağı güzel işliyor dedim. Helal para dedim, mükemmel mükemmel. Ne işler dönüyor arkadaşlar. Neyse çok konuşmak istemiyorum. Bugün de böyle geçiriyoruz. Bir yandan video çekiyorum. Onu kanala atarım. Montaj falan filan pat.
Son dakika, koronavirüs bitmiş bulunmakta. İstediğiniz gibi gezebilir, dilediğiniz gibi yaşayabilirsiniz. O gün bugün. <laughs> Evet kıymetli AliO izleyenleri, o gün bugün. Uzun sürenin üstüne bugün dışarı çıkacağım ve çok heyecanlıyım. Yani şükürler olsun koronavirüsü yenmiş bulunmaktayız. Ailecek hepimiz sağlıklıyız. Şimdi içimde biraz heyecan var çünkü çok uzun zamandır evin dışına çıkmıyordum. Bugün çıkacağım. Akşam çıkacağım ve arkadaşlarımla buluşacağım. Eski günlerdeki gibi şimdi hazırlamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, vakit geldi. Şimdi özgürlük vakti. Günler sonra ilk defa dışarı çıkmanın heyecanını, adrenalinini yaşıyorum. Biraz tuhaf bir duygu. Umarım güzel geçer. <laughs> Yani enteresan, çok tuhaf, çok tuhaf bir his çıkıyorum. Alio'nun dışarı çıkma koçu videosunu izledim ve rahatlıkla çıktı. <laughs> Başardık. Evet. Gidiyoruz. Çıkıyoruz. İzolasyon bitti. Başardık. Yendik. Güzel. Şükürler olsun. Bu günleri de gördük.
İşte hasret bitti. O geliyor. İşte o geliyor.
Çok heyecanlıyım ya. Şuraları bir dezenfekte edeyim de. Beyler, öncelikle herkese merhaba. Çok değişik oldu ya. Neyse, öpüyorum. Bitti. Video da bitti. Her şey ya. Covid'le alakalı her şey bitti. Zaten dün gece dışarı çıktım. Onun da birkaç görüntüsü olacak. Bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım bir daha böyle bir hastalıkla alakalı böyle bir video çekmek zorunda kalmam ama ufak bilgilendirmeler oldu diye düşünüyorum. Yani nasıl vakit geçirdim, ne yaptım, neler olduğunu falan herhalde anlattım yani. Anlatmışımdır herhalde. Değil mi? Hatırlamıyorum ki ilk çektiğim videoları da hatırlamıyorum. Evet, video son bulmuş bulunmakta. Kendinize iyi bakın, esen kalın.